Tabii Türkiye'nin yani bu noktaya gelmesi kolay olmadı. Harekatın başlama düdüğünü çalmak ya da harekatı başlatma yönünde bir adım atmak çok ağır ve zor şartlar altında gerçekleşti. Amerika Birleşik Devletleri'nin son derece karşı olduğu, uluslararası toplumun ise adeta Türkiye'ye karşı birleştiği bir noktada harekat geldi ve uzun zamandır Amerika Birleşik Devletleri ile diplomasi bağlamında bir sürece bağlanmıştı. Yani diplomasiyle bu sürecin yöneticiliğe düşünülüyordu. Fakat bu gerçekleşmedi. Tabii bu gerçekleşmeyince de zaman baskısı Türkiye'nin üzerinde ciddi bir stratejik dezavantaja dönüşecekti. Zira Amerika Birleşik Devletleri'nin o 45 günlük süre içerisindeki 45 günü zaten geçmişti hatırlarsanız. Trump'la yapılan en son uzlaşıdan sonra yine bir tür oyalamaya dönüşeceği anlaşılınca Türkiye askeri kararlılığın beraberinde birçok noktayı açacağını, birçok tıkanıklığı açacağını varsaydı ve bu bağlamda bir ortaya hareket tarzı koydu. Yani caydırıcılığını sadece retorikte değil, pratikte devreye soktu. Bu da askeri gücün kullanılmasıydı. Sahada bu durum oluşunca tabii ki retorik Amerika Birleşik Devletleri ve uluslararası topluma kaldı. O anlamda bu çok önemli bir durum da oluşturdu. Yani Türkiye geriye dönüp retoriği toplamak, retorikle ilgilenmek, retorikle boğuşmak yerine büyük oranda sahadaki askeri duruma odaklandı. Harekatın kendisine odaklandı ve harekatın beraberinde yeni bir diplomatik zemin kurulması için, oluşması için bir neden olacağını çok iyi biliyordu. Nitekim harekat başladıktan sonra Amerika Birleşik Devletleri'nin tavrı çok sertleştikten sonra da Başkan Trump'ın Sayın Cumhurbaşkanı'nı aramasından sonra da Amerika Birleşik Devletleri'nin heyeti Türkiye'ye gelmek durumunda kaldı ki bu fikir de nihayetinde Sayın Cumhurbaşkanı'na ait bir fikirdi. Nihayetinde bu meselelerin çok fazla bu şekilde hallolmayacağını biliyordu. Sayın Cumhurbaşkanı'nın da bu anlamda çok net bir duruşu orada oldu. Yani ısrarcı tutumu olmasaydı belki başka siyasal koşullarda, siyasal konjonktürde bu gerçekleşseydi böylesi bir durum Türkiye'ye yönelik muhtemelen operasyon bile yapılamayabilirdi. O nedenle burada Sayın Cumhurbaşkanı'nın diplomasideki o kişisel üslubu, yöntemi bence çok çok önemli. Yani Trump ısrarcı olmasına rağmen Cumhurbaşkanı o tavrından vazgeçmedi. O tavır da doğrudan doğruya aslında sahaya yansıdı ve Amerika Birleşik Devletleri'nin tabii gelmesiyle birlikte, yani heyetin gelmesiyle birlikte ortaya çok net bir tablo çıktı. O da bu harekatın genişleme riski vardı Amerika Birleşik Devletleri açısından ve bir durum oluştu.
Ya bu durumla birlikte ilk istediğini aldı bence Türkiye. O da bu harekat bölgesinde, yani o ilk harekatın başladığı 30 kilometrelik derinliğe ulaşması, 120 kilometrelik bir genişlikte harekatın icra edildiği alandan YPG ve PKK unsurlarının boşalmasını sağladı. Bu bir kere çok ciddi bir başarıydı ve Amerika ile bir konsensus oluştu. Yani sadece yakın tehdidi ortadan kaldırmakla kalmadı bunu yaparken, aynı zamanda olası bir Türk-Amerikan ilişkilerindeki daha sert bir kırılmanın da önüne geçti. Nitekim bugün Trump'ın açıklamalarıyla, ki bazılarına katılırsınız, bazılarına katılmazsınız, bu açıklamalarla da belli bir noktada netleşmiş oldu. Onun tabii ki Amerika'ya yansıyan yanları da var, onu tartışırız sonra. Sonradan da Rusya geldi. Rusya'nın stratejisi çok açıktı. Aslında Türkiye'nin de stratejisi bu anlamda 2018 yılının Aralık ayında aslında net bir biçimde ortaya çıkmıştı. Ki bence Rusya bu anlamda Türkiye'nin bu stratejisini konsolide eden aktör oldu. Türkiye'nin bu sahadaki kararlılığıyla birlikte o strateji de çok netti. Eğer Amerika Birleşik Devletleri ile bir anlaşma sağlanamıyorsa o zaman Amerika Birleşik Devletleri'nin sahadan çıkması, Suriye'nin bu bölgesini boşaltması ve Türkiye'nin güvenli bölgeyi oluşturmasıydı. Rusya da bence bu stratejiyi çok iyi değerlendirdi. Zaten ilk boşlukta, ki Amerika Birleşik Devletleri bence çok büyük bir hata yaptı orada. Şu anda o hatayı toparlamaya çalışıyor yönetim. Başka süreçler muhtemelen karşımıza çıkacak yarın, öbür gün, önümüzdeki haftalarda. O da Menbiç'ten ayrılmasıydı. O çok sembolik bir anlamı var Menbiç'ten Amerika'nın ayrılması. Yani Menbiç modeli Obama döneminden hayata geçirilen, özellikle de bu Trump yönetiminde de biraz kat eden, yol kat eden ama bir türlü sonuca ulaşamayan, var olan bir anlaşmayı elinin tersiyle bir kenara itti Amerika Birleşik Devletleri ve Türkiye'ye sürekli tehdit olarak gösterdiği Rusya ve rejimin Menbiç'e girmesine müsaade etti. Bu Amerikan stratejisi açısından hem bu 5 yıllık Suriye stratejisinin adeta büyük bir yara almasına, Rusya'ya da daha geniş düzlemde Suriye ekseninde büyük bir mevzi kaybetmesine sebep oldu. Bu mevzi askeri bir mevzi olarak değil ama politik, uluslararası siyaseten büyük bir mevzi kaybetmiş oldu. Rusya da geleneksel olarak tıpkı 2015'te o boşluğu askeri müdahale tercihini kullanarak doldurmuş olduğu gibi o boşluğu çok hızlı bir şekilde doldurdu ve Amerika Birleşik Devletleri'ni Suriye topraklarından biraz daha fazla uzağa itmek anlamında bir fırsat yakaladı ve şu anda o fırsatı da değerlendirmiş gözüküyor.
Peki
Bu Türkiye'nin hem kendi yakın vadede tehdit olarak gördüğü meseleyi inanılmaz ölçüde minimize etti.
yani gelinen aşamada
Türkiye'nin kazanımlarını, yani askeri düzeyde
Gelinen aşamada aslında bir adım daha ileriye giderek yani Türkiye istediğini aldı, maksat hasıl oldu demek mümkün görünse de güvenli bölgeyle birlikte aslında Türkiye'nin güneyinde dış güçlerin de desteği ve açık yardımlarıyla oluşturulmak istenen garnizon devlet projesinin külliyen sona erdiğini söylemek sizce mümkün mü?
Buyurun.
Yani Amerika Birleşik Devletleri'nin bölgeden çekilmesi ve yeni dengelerin oluşmasıyla böyle bir şey söylemek mümkün mü?
Yani böyle bir tespitte bulunmak çok mümkün değil açıkçası. Yani tabii ki Türkiye yakın tehditlerini büyük oranda ortadan kaldırmıştır. Yani YPG, PYD askeri bir varlık, siyasi bir entite, topraksal bir olguydu. Bu üçü YPG'yi var eden ve Amerikan projesine onu hem Suriye bağlamında hem de Orta Doğu bağlamında eklemleyen bir dinamikti. Bu üç tane saç ayağı. Şimdi siyasi bir olgu olma meselesi ciddi zaafa uğramış durumda. Topraksallık meselesi şu anda Türkiye'nin müdahalesiyle ve Rusya ile Türkiye arasında varılan uzlaşıyla da ortadan kalkmış durumda. Aslında şu anda topraksız bir YPG'nin bundan sonra nasıl bir strateji izleyeceğini, nasıl bir stratejiyle bu süreci yönetmeye çalışacağını konuşabiliriz ki şu anda da kendileri muhtemelen onun üzerinde konuşuyorlar. Dikkat ederseniz son bir haftada çok gelgitler yaşadılar. Hem bir taraftan Rusya ile rejimle anlaşmaya çalışırken öbür tarafta bugün itibariyle daha fazla Amerika Birleşik Devletleri'ne yanaşan, aşağı güneye doğru indikçe Arapların içinde erimemek için, çünkü askeri gücünü de konsolide etmek yerine korumak istiyor artık. Konsolide edeceği bir yer kalmadı. Dolayısıyla koruması gerekiyor. O Arap merkezinde koruyacağı bir düzen gerekiyor. Bunun için de tek ihtiyacı olan şey dış bir koruma. O da Amerika Birleşik Devletleri tarafından bugün itibariyle bir sinyal olarak gelmiş durumda. Yani dolayısıyla Türkiye'nin mutlak anlamda kazandığı ve bundan sonra bu tehdit ortadan kalktı demek çok mümkün değil. Zira bir uluslararası politika, hele Suriye meselesinin önümüzdeki yıllarda nasıl şekil alacağını tam olarak kestirmek mümkün olmadığı için bu mücadele devam edecek. Aktif bir biçimde devam edecek. Ama geldiğimiz 8 yıl sonunda Türkiye'nin bugün bu an yaptığı harekatla birlikte ve hareketle birlikte önemli ölçüde Suriye'nin geneline teşmil edebileceği bir stratejik sıçrama tahtasına dönüştürmüş oldu şu anda Rusya ile yaptığı anlaşmayı. Yani Amerika ile olan eksiklikleri Rusya ile tamamladı. Rusya'dan alamayacaklarını Amerika Birleşik Devletleri'nden almış oldu. Dolayısıyla bundan sonra siyasi sürece odaklanan birinci aşama bu. İkinci aşamada da doğrudan doğruya yeniden yapılandırma, yeniden inşa sürecine hızlı bir şekilde dahil olarak diğer aktörlerin bu meseleye olan enerjisini toplaması gerekiyor Türkiye'nin ki muhtemel hedef de bundan sonra bu olacağa benziyor.
Evet.
Yani Avrupa'nın enerjisini toplayacağı yeni bir süreç başlatacak. Bir tarafta siyasi bir süreç var. Dolayısıyla şu anda Türkiye açısından zemin çok daha sağlam. Yani o esnek kırılgan olarak gördüğümüz zemin son derece sağlamlaştı. Bundan sonra Amerika Birleşik Devletleri ile aşağıda Amerika Birleşik Devletleri bu aktörle, bu örgütle ne yapacaksa yapsın. Önemli olan şu anda Türkiye'nin YPG'ye zemin sağlam olarak sağlam zemin bırakmamış oldu.
Evet.
Aşağıda eğer Amerika Birleşik Devletleri biraz önce Filiz Hanım'ın ifade ettiği gibi eğer hem İran'ın çevrelenmesi bağlamında Türkiye'yi yanına çekmek istiyor. Bir taraftan da İsrail'in güvenliğini öncelemek suretiyle Suriye'ye odaklanmak istiyorsa işi gerçekten çok zor olacak. Çünkü bu anlamda asıl tehdit İsrail için hala Fırat'ın batısındaki bölgedeki askeri kapasitesi giderek artmış, hareketliliği son derece mobil olan, hızlı olan Şii milis meselesidir.
Evet.
Ki bu Suriye'nin geleceği açısından da ciddi bir tehdit.